Bu bilgileriniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sayın seyirciler, e, Arguvan'da Anadolu'nun farklı bölgelerinde, farklı e, ilçeleri olsun, illeri olsun, e, yaşadığı o göç e, konumunu e, en farklı şekilde yaşayan e, ilçelerimizden biri. Yani Batı'ya ve Avrupa'ya göçler e, Arguvan'da diğer e, illerde hissettiğimiz oranda da olmuş. Ve bu göçün birçok sebepleri var. Yani bu e, göçün e, siyasi, ekonomik, sosyal e, ve tabii olaylardan, yani doğanın şartlarından kaynaklanan bir sürü göçler var. Ve e, bu konuda da Arguvan'ın yaşadığı göçleri bizlere e, anlatması için e, Sayın Yusuf Şentürk'e hoş geldin diyor.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ediyorum. Buradan sizlerin aracılığıyla, Yol T V aracılığıyla dünyanın neresinde olursa olsun yaşayan tüm Arguvanlılara, canlarımıza selamlarımızı iletiyoruz. Hızır akşamının bütün insanlığa, canlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Arguvan'ın Türkiye'nin birçok ilçesinde olduğu gibi Arguvan'da da göç maalesef olmuştur. Ee, bu da Arguvan'ın e, arazisinin geniş olmasına nazaran tarıma elverişli olmaması nedeniyle e, birçok yerlere gitmişlerdir. Bunların başında e, İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'nın dışında Almanya'da yoğun bir Arguvanlı nüfusu yaşamaktadır. E, Amerika'da, Avustralya'da Arguvanlıların yaşadığı biliniyor. E, tabii e, yurt dışına bu göçün gitmesiyle beraber e, birçok Arguvanlı Arguvan'la kültür anlamda bağını koparmamış, yine e, doğduğu yörelerle devamlı irtibat halindedir. Fakat birçoğu büyük şehirlerde yaşamını sürdürmektedirler. E, haliyle e, emekli olan birçok e, Arguvanlı dostlarımız yine emekli olduktan sonra Arguvan'a giderek o Anadolu'nun her yerinin havası temiz olmasına, Arguvan'ın havası daha bir temiz olarak yaşlı emeklilerimiz e, günlerini Arguvan'da bağ bahçe işleriyle e, geçirmektedirler.
Peki hocam şey diyebilir miyiz? Yani Arguvanlar göçle beraber kendi kültürlerini, yani bunu özellikle e, türküleriyle olsun, şiirleriyle olsun, e, kendi kültür birikimlerinde götür, yaşadıkları bütün bölgelere, farklı ülkelerde olsa, farklı şehirlerde olsa kendileriyle beraber o kültürü götürüp çok iyi bir şekilde e, orijininden uzaklaştırmadan yaşamaya çaba göstermiş ve e, birçok anlamda da bunu dernekleştirmeler, festivaller organize edilerek de sunmuşlardır. Örneğin yani e, Arguvan ağzı ile türküler bir farklı yorumlanır. Arguvan'a ait başka bir şiirlerimiz var. Yani türkülerin yoğrulduğu, kendine has bir e, tat aldığı bir bölge Arguvan. Yani Arguvan'ın e, dışarıdaki bakış açısı Özellikle türküleriyle. Bu çok bir farklı kültür. Ki koca bir e, Anadolu'da farklı bir ilin ama o farklı ilin de kendine has bir e, kültürüyle ön plana çıkmış bir ilçe. Peki hocam, Arguvan'a ait bir şiiriniz var mı?
Evet, Arguvan'a ait bir şiirimiz var. Yine kendisi yıllarca Almanya'da çalışıp emekli olduktan sonra Arguvan'a yerleşmiş bir değerli abimiz Hüseyin Gazi Kiraz abimizin yazdığı bir şiir var. Anadolu'da bir fakir kasaba, seni tanıyalım şirin Arguvan, sendeki efsane sığmaz hesaba, affetlerden intizarın Arguvan. Dağların şenlenir yaz duygusuyla, yaylaların çakmak eğri suyuyla, lale, sümbül, kekik, mis kokusuyla, enfes olur yaz baharın Arguvan. Lorşundan, oyuktan çıkıp bakınca, arıt yazısı var Fırat'tan önce. Şu gönül sazıma el dokununca, sıralanır manilerin Arguvan. Gazi Arguvan'ım meziyetlidir, muhabbeti, sazı, sözü tatlıdır. Değiş uzun hava ağıtlıdır, şaheserdir türkülerin Arguvan diyor. Hüseyin Gazi abimize teşekkür ediyoruz.
Ve bunu yaylayla ilgili Arguvan'ın çok güzel bir türküsüyle bütünleştirelim.
Ben bu yaylaları yaylayamadım, yaylayamadım. Suları soğuktur boylayamadım. Ülger doğmasın, sabah olmasın. Ben yarın gönlünü eyleyemedim, eyleyemedim. Kuruya kaderim yardan ayrıldım. Ülger doğmasın, sabah olmasın. Ben yarın gönlünü eyleyemedim, eyleyemedim. Kuruya kaderim yardan ayrıldım. Ülger doğmasın, sabah olmasın.
Gökçeklidir yaylaların gülleri, neydem gülleri. Kaymaktan tatlıydı da yarın dilleri. Ülger doğmasın, sabah olmasın. Mevlam güldürür mü garip kulları, yetim kulları? Guruya kaderim yardan ayrıldım. Ülger doğmasın, sabah olmasın. Mevlam güldürür mü garip kulları, yetim kulları? Guruya kaderim yardan ayrıldım. Ülger doğmasın, sabah olmasın.
Elinize, sesinize sağlık. Değerli Yol T V izleyicileri, biz sanatçılarımıza özellikle kendi kültürlerini Avrupa'da yaşatma çabası gösterdikleri için ve bulundukları şehirlerde olsun, bulundukları bölgelerde gerçekten Arguvan türküleriyle bütünleşmiş değerli iki tane konuğumuz var. Yani Necla Fındıklı ve Zeynel Üstünel. Ben bu özellikle e, türkülerde Arguvan ağzı, Arguvan yorumunun asıl kaynakçası veya e, bunun e, tanımıyla bizlere e, sunmanızı sever, severek dinleriz.
Memnuniyetle. Ee, öncelikle ekranları başında bizde, bizleri izlemekte olan değerli izleyicilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Ee, Arguvan ağzı e, denil, yöremize ait türkülerimiz genelde e, bu tabii ki araştırılmıştır. E, sevgili Muharrem Temiz hocamızın da araştırmalarıyla. E, Onaylanmış. E, Arguvan türküleri genelde birincisi Arguvan ağzı dediğimiz e, kırık havalar ve uzun havalar. İkincisi de e, Alevi Bektaşi müziği dediğimiz dede makamları e, şeklinde oluşmaktadır. E, tabii ki <coughs> dedelerimizin, e, Alevi dedelerimizin saz çalma özelliğinden dolayı e, hep sürekli kültürleri, e, kültürlerin taşıyıcısı ve e, gezgincilik özelliklerinden dolayı her kültürü e, gezerek, görerek, yaşayarak e, günümüze getirmişlerdir. Bundan dolayı e, gezgincilik özelliğiyle e, Alevi Bektaşi e, müziğimizin de e, hem de Arguvan ağzı dediğimiz müziğin ortaya çıkmasının nedenleri diyebiliriz.
Tabii bu e, kültürel e, çalışmaların bir önceki kuşaktan bir sonraki kuşağa aktarılma konusunda e, siz değerli sanatçılara ve halk müziği sanatçılarına çok büyük bir iş düşüyor ve bunu